Arkadaşlar merhaba. Şu beyaz kablo herhangi bir şeye şarj etmese bile e, powerbank'e gelen altmış dört wattlık gücü kırk dörde düşürüyor. Şu an yükseliyor. altmış dört altmış beşe doğru çıkacak bu. Yani neredeyse yirmi bir watt falan düşürüyor enerjisini. Ne bu? Type-C kablo. Herhangi ikinci kabloyu şarj etmeseniz bile onun enerjisini böyle düşürüyor. Şimdi takalım yeniden. Enerjisi kırk dörde düştü. Yani yirmi watt'a yakın bir enerji düştü şu an. Vay be. Bir de telefonu şarj ettiğini düşünelim. İki tane cihaz şarj ettiğimizi düşünelim mesela. Hmm, değişen ne oluyor burada? bir watt mı düştü yani neredeyse? sıfır nokta bir watt mı düşüyor? Öyle bir şey işte. Yani. Onu demek ki şarj ediyor gibi gösteriyor. Direkt elektriği bölüyor yirmi yirmi watt. Vallahi değişik bir şeymiş ha.